Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomda yeni minişimi göstereceğim. Dondurma, bu da onun ikizi. Yine McDonald's'tan. Arkadaşlar e, biz e, telefonda da söylüyoruz aslında, arayınca şöyle ışık gelmesin. Söylüyoruz e, kediyi getirin, getirir misiniz diye. Onlar tamam diyorlar ama <clears throat> tavşanı getiriyorlar. Neyse. Evet böyle arkadaşlar, ben bundan bir tane daha video daha çektim. O da şimdi yükleniyor ama hangisi yüklenir bilmiyorum. Şöyle çıkarttım. Tavşanın nasıl çıkartılacağını da gösterdim. Bu arada bu bunun kaldır hatta görün. Böyle iki tane oldu ve anlayabiliyoruz. Çünkü bu ilk çıkan ve şuradan anlayabiliyoruz. Özür dilerim, şarj bitiyor. Bu hem birinci seri minişler gibi. Bunun da arkadaşlar şu şey takılmış ve takıldığı için oynamıyor. Bu da ikinci seri minişler gibi. Neyse şöyle şuna şuna. Arkadaşlar ben çıkartmaları yapıştırdım. Sadece bunlar kaldı. Şöyle koyalım. Sonra şunu göstermiştim. Hatta biliyorsunuz kitapta yapmıştım. E ben dedim aslında telefonda kediyi getirir misiniz diye ama işte bilmiyorum. İşte böyle arka planları aynı değil biliyorsunuz. Bunlar iki tarafta arka plan. Ay çıktı be. <laughs> Ee, evet. Sonra işte şuraya yapıştırdım ben çıkartmaları. Arkadaşlar bundan sonra bir video çekeceğim. Ama hiçbir yerden alıntı değil. O da benim aklımda vardı. Zaten iki haftadır var. Aklımda. Taşan ne be? <clears throat> İki haftadır vardı aklımda ama pazar günü eve götürmemiştim tabletimi, özür diliyorum. O yüzden işte böyle buradan çıkarılışını gösterdim. Dediğim gibi videoda arkadaşlar elimizde şöyle bir parça kaldı. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama ben atacağım. Arkadaşlar e, E, bu minişlerden aldıysanız şunu atmayın çünkü birazdan bir yapım videosu çekeceğim. Böyle çok tuhaf oldu ekran. Neyse çekelim şunu. İşte yap bununla minişleri dosya yapımını çekeceğim. O yüzden bence atmayın. Ama yine de uf, sizin kararınız. Bu iki de bir kamera düştüğü için özür diliyorum. Şu dursun. Şu çilek de şuraya yapışmış. <clears throat> Arkadaşlar birazdan e, yani isterseniz ben kitap yapmıştım hatırlarsanız bunlara. Şu Littlest Pet Shop'tan şundan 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 ve şundan kitap yaptım. Yapılışını da çekebilirim. Gerçekten çok kolay, çok basit ama öyle anlamayan da varsa şey yapabilirim. Arkadaşlar bu videoyu biraz cansız çektim çünkü şey bir sürü soru yazdım ve keyfim kaçtı denebilir. O kadar soru da verilmez ve yirmi dokuzuna Mayıs'ın yirmi dokuzuna kadar video biraz zor gelebilir. <clears throat> Yani çok aralıklarla video çekebilirim. Sadece cuma ve cumartesi pazar olabilir. Yani onu da bilmiyorum. Çünkü yirmi dokuzuna kadar altı tane altı tane yazılı olacağız. Matematik, sosyal, fen, Türkçe, din, trafikten. Öyle. Neyse izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Ve kanala abone olmayı dedim sanırım ama. <clears throat> Görüşürüz.